Peygamber Efendimiz, bir gün Cenabı Hakk'ın dört büyük meleği Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselam geldiler. Cebrail aleyhisselam bana dedi ki, Ya Resulallah, ümmetinden bir kimse size günde 10 defa salavat getirirse yarın kıyamet gününde ben onun elinden tutar. Sırat köprüsünü kuşlar gibi geçirtirim. Mikail aleyhisselam dedi ki, Ya Habiballah, ben o kula senin Kevser havuzundan kana kana içirtirim. İsrafil aleyhisselam dedi ki, Ya Nebiyallah, o kulun affı için başımı secdeye koyarım. Allah Teala onu affetmedikçe başımı secdeden kaldırmam. Azrail aleyhisselam dedi ki, sana günde 10 defa salavat getirenin ruhunu peygamberler gibi kabzederim. Bunun üzerine Efendimiz, bu ne büyük lütuf ya Rabbi, bu ne büyük ihsan Allah'ım diye buyurdular.